Herkese selamlar dostlar. Bugün Assetto Corsa'dayız. Passat'ımızı aldık. Siyah Passat'ımızı gördüğünüz gibi. Passat'ımızla yolculuğumuza başlayacağız. Şöyle bir aracı dışarıdan göstereyim sıfır kamerasıyla. Şu şekilde yakınlaşayım. Şöyle farlarımızı açıp kapatalım. Gördüğünüz gibi aracımız bayağı güzel. Komple orijinal Passat arkadaşlar. Burada mod yapımcısı arkadaşımızın plaka kodu. Ona da buradan teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık diyelim. Ve şuradan yavaşça şöyle bir başlayalım oyunumuza. Şöyle aracımızı bir alalım. Şu şekilde bir pistten çıkalım. Trafik modundayız arkadaşlar bugün. Trafik modunda oynayacağız. Şu an herkes online bildiğim kadarıyla. Aracın içten görünümü bu şekilde. Camlar filmli. Camlar filmli olduğu için içeri bayağı bir karanlık. Ben şu şekilde dışarıdan kullanmayı tercih ediyorum. Böyle dışarıdan bir sürelim bakalım. Ve arkadaşımızı takip edelim. Hop, ilk kazamızı yaptık bile. Kamera ayarlayacağız, adama bakacağız diye gittik, arabayı vurduk. Araç sanki bir tık sağa çekiyor gibi şu an ama. Hadi abi geçeceksen geç, ben de geçeyim. Şöyle bir trafik modunda bir oynayalım bakalım nasıl oynayacağız, nasıl gideceğiz. Hep birlikte görelim. Bu arkadaş bize yol vermeyecek sanırım. Biz bu arkadaşı şöyle geçelim. Şu şekilde devam edelim. Aracımız bayağı bir kayıyor aslında ama. Hop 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 hop. Abi siz ne yapıyorsunuz burada? Onlar da birbirine girmiş burada.
Şu arkadaşın tamponuna yapıştık ama şöyle. Bu arkadaş şuradan geçemez miyiz? Geçeriz. Abi sen de kusura bakma. Seni de geçeceğiz. Passat'la bir yolculuk yapalım dedik vallahi. Hop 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 hop. Bunlar da girdi birbirine. Şöyle sağdan ucuz kurtardık. Bunları nasıl kurtulacağız? Buradan da böyle kurtulacağız mecburen. Buradan da en sağdan. Aynen. Kazayı böyle atlatacağız. Ne yapalım? Trafik modunda olduğumuz için herkes kaza yapabiliyor yani. Kalabalık bir trafikteyiz arkadaşlar. Böyle hafif bir trafik yok. Aracımız da bayağı iyi gidiyor zaten şu an. Ah ya, BMW bilerek yaptı ya. Harekete bak ya. Düzgün dönsene kardeşim. Niye bana kaza yaptırıyorsun? Hop. Bunları şöyle sağdan sağdan sürükleyeceğiz mecburen. Bunları buradan nasıl makas atarım bilmiyorum ama. Çekil gel aradan, çekil. Araba kullanmasını bilmiyorsunuz, araba sürüyorsunuz ya. Abiniz geldi, çekilin, yol verin. Hop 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 hop. Dedikten sonra biz de kaza yapıyoruz. Direksiyonu çok çevirince mi gitmiyor, ne yapıyor anlamadım. Öyle bir gitmeme huyu var bunlarda. Hadi abi gaza basın az bir şey ya. Nasıl geçeceğim ben sizi? BMW sen var ya. Şu da X5 mi ne arkadaş? Adam bir türlü gaza basmıyor ya. Babacım sen de gitmiyorsun anlaşıldı. Biz gidelim bari, yol verin de. Hop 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 hop. Ucuz kurtardık. Haydi.
Buradan gaza basarsam herhalde şurayı açarım. Aynen öyle. Ne yapayım abi, bunların kazasını mı bekleyeceğim ya? Yolu mecburen bu şekilde açacağız. Passat efsane gidiyor yalnız ha. Yol tutuşu falan güzel. Ben bayağı bir denedim bunu bugün. Abi en sağdan en sağdan. Mecburen yapacak bir şey yok. Öyle en sağdan en sağdan hoppa bu şekilde. Bunlardan nasıl kurtulacağım? Bunlardan kurtulma şansımız var mı? Bakalım. Bunları da şöyle geçeceğiz mecburen. Böyle 6. vitesimizi atalım abi. Herkes bu tarafa mı döndü? Oo, bu ne lan? Bütün BMW'ler burada mı toplandınız? Arkadaş vallahi deli gibi kaza yapıyorlar ya. Bu adamlar nasıl geçeceğim ben? Çekil BMW. Böyle biraz da içeriden kullanalım. Oo, oo, oo. Mecbur itekleyeceğiz bunları. Başka çaresi yok. Geçme şansım yok. Ya bir çekil ya. Anladık sen BMW'sin de. Biz de Passat'ız ha, ona göre. Buradan kurtulamaz mıyım? Kurtulamadım. O da BMW miydi yine ya? Çekil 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 çekil. Hadi bakayım. Gelme gelme gelme. Bir de sert vuracak şimdi, gelecek. Allah, o da bana vurur şimdi. Kesin vurur abi.
Böyle bir dönüş yapmam lazım da nasıl döneceğim bilmiyorum. Şu arkadaş geçsin. Hı. Lan bırakın da bir döneyim ya. Öh. Ha. Sağ olasın. Allah razı olsun. Bizi döndürdü. Araba şu an öyle bir hal aldı ki düz gidemiyoruz neredeyse. Passat'ı döndürmek bayağı zorlaştı şu an. Dayıcım sen ne yapıyorsun burada? Oy, o nasıl kazaydı lan? Sen ne yapıyorsun BMW ya? Psikopat mısın oğlum? Gelip bana vuruyorsun. Bak ya. Ya yapma şunu ya. Vur bir tane, vur bir tane. Heh, dönder lan. <laughs> Vurdunuz bari araba dönseydi. Şu an güzel gidiyor yine de. Kazalar belalar olsa da güzel yani. Harita modunu beğendim ben şu an. Trafik modlu harita modu şu an arkadaşlar bayağı güzel. Abi şöyle aranızdan geçmem lazım aynen. Tam da yapmak istediğimi yapabildim şu an. Tek sorun direksiyon dönmüyor şu an. Yani dönüyor da araba o kadar çok hasar aldı ki. Direksiyonu istediğim gibi döndüremiyorum şu an. Duvara vuracağım neredeyse. Bu araba Egea'ya benziyor ya. Linea mı Egea mı? Dön lan dön. Sen Passat'sın, ne yapıyorsun? Evet, adama giderek bilerek vurduk şu an. Ne yapacağız? Aynen öyle. Tam da yapmak istediğimi yaptın ha. Helal olsun sana. Sağ olasın.
Yolumuzu açtın şu an. Lan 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 gelme. Nasıl korktum ya. Vuracak sandım ha. Sen ne yapıyorsun lan benim arkamda? Oğlum gitsene diğer tarafa. Deli ya. İtekleyin lan. Hadi. Hadi ha gayret olacak. Birinin iteklemesi lazım beni. Ben kurtaracağım gibi ya. Ya abi ben biliyorum bu işi ya. Siz orada takılın pampalar. Direksiyon içeriden de aynı ha arkadaşlar, sonra yanılgı olmasın yani. Araç bayağı hasar aldığı için direksiyon neredeyse yarım tur döndürüyorum şu an. Dön abi dön. Hoppala. Burada ne yapacağız? Şu soldan mı bastıralım? Soldan basalım. Ulan bütün arabalar benim mi bekliyordu çözülmek için? Trafiği açtım ya vallahi. Neyse önemli değil arkadaşlar. Teşekküre <laughs> gerek yok ya. Bir dokundurduk yani. Şöyle bir destek attık size. Bir şey yapmadık. Hadi bakalım. Yine burayı da mı tıkadınız ya? Galiba bunlar burayı da tıkamış. Abi şöyle en sağdan. Hoppala. Güzel.
Dördüncü vitesimizi atalım. Oy, o nasıl bir kaza? Ulan kaza oldukça nasıl kurtaracağım diye bakıyorum ya. Dur şöyle. Gittik kendi kendimize vurduk ya bak hala. X5 sen niye gitmiyorsun ya? X5'sin herhalde sen değil mi? X1 misin yoksa? Ben seni çözemedim bir tek ya. Sen gitmiyorsun. Sen geçemezsin, ben sana yol vermem çünkü. Bak ya, gelip vurma arkadan, ne yapıyor? Arkadaş bir de vurma huyları var ya. Ya anladık yani. Geçme işte, geçme. Geçemeyeceğim madem, geçme. Ya şu beyazdan bıktım ya. Sabahtan beri gelip deyip duruyor bana var ya. Bana mı garezi var, kendimi şey anlamadım ki. Haydi burada yine bir kaza olmuş. Şuradan sıyır aynen. Şimdi geç abi. Kaza var yine. Bunları nasıl geçeceğiz, dur bakalım. En sağ tarafı zorlayacağız. O arkadaş pis çekti sanırım. Aynen öyle. Lan yine trafiği ben rahatlattım ya bak hele. Kaza yaptığımız yerde trafiği açıyoruz arkadaş. Kilitlenmiş bütün trafikler açılır arkadaşlar. Sarı bayrak çıktığına göre önümüzde yine kaza var galiba. Tamam, siz orada kaza yapmaya devam edin öyle.
Haydi bakalım. Orada yol bitiyor zaten. Şuradan dönelim. Burada yine bir karışıklık olacak gibi sanki. Oy demeye kalmadı. Girdiler bile adamlar. Baksana abi. Bizim araba iyice bozuldu herhalde. Aynen öyle. Arabamız şu an çalışmıyor bile. Gelip vurmazsınız inşallah. Bak şeritte duruyorum kenarda. Ha. Aynen. Biz burada sonlayalım arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Assetto Corsa videoları gelmeye devam edecek. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Gördüğünüz gibi 06 Yiğit plakamızla Assetto Corsa'daydık. Buradan mod yapımcı arkadaşa da teşekkür ederim. Eline, koluna, yüreğine sağlık diyelim. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.